Sevgili Kova burçları hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Şimdiden huzurlu bir hafta diliyorum her birinize. Bu destemden 3 tane kart seçmek istiyorum sevgili Kova burcu. Hadi gelin hep beraber bir bakalım. Acaba kovalar bu hafta hangi enerjiler içerisinde olabilir? Şimdi izninizle tek tek kartlarımı dizmek istiyorum. Sevgili Kova burcu. Evet. Şimdi hafta başlangıç enerjisinde denge sizin için esastır. Dengede kalmanız lazım. Konu ne olursa olsun. Ara ara zaten değiniyorum sizlere. Evrensel yasalardan bir tanesi dengede kal yasasıdır. Her şeyin fazlası azı da zarardır. Ortası sevgili Kova burcu olan size olur. Bilginiz olsun. Öte yandan belirsiz alanlar nihayet netleşebilir. Karanlığın ardından doğan güneş misali mutluluklar açığa çıkabilir. Sevinçler de nihayet dediğiniz, o beklediğiniz haberler de gelebilir. Negatif durumlar pozitifleşebilir. Umarım sevgili Kova burçları, bekleme enerjisi bizleri yorar, öyle değil mi? Belirsiz alanlar çok kötü hissettiriyor insana. Ama güzel haberler, netleşen durumlar birçoğunuz için hafta başlangıcı enerjisinde gerçekleşebilir. Umarım sevgili Kova burcu. Hafta ortasına doğru şöyle baktığım zaman ciddi anlamda bir uyarı vardır bu kartın sizlere. Birileri sizin canınızı sıkabilir. Birileri arkanızdan iş çevirmek isteyebilir. Bu konuda uyanışa geçen Kova burçları var. Ancak iyi niyetinden hala art niyetleri fark edemeyen Kova burçları da var. Lütfen artık gözünüzü dört açınız. Benzer kartlar bir önceki açımlarda da zaten çıkmıştı. Dost görünümlü iki yüzlü insanlara dikkat et der. Daha doğrusu çevrendeki insanlara dikkat et der. Yalan enerjileri, gizli düşmanlar açığa çıkabilir. İşte bunları fark etmek de sizin canınızı sıkabilir. Siz karşı tarafa inanılmaz derecede değer vermişsinizdir. Ama o kişi arkanızdan ya iş çevirmiştir, ya yalan söylemiştir, ya da hani art niyetli tutumlar içerisinde bulunmuştur size dair. Sevgili Kova burçları, işte maalesef insanlar sizin gibi iyi niyetli değiller. Bazen de gerçekten de tetikte olmamız da lazım. Maalesef devir öyle bir devir ki bazen de kime inanacağımızı şaşırıyoruz, öyle değil mi?
Her neyse, hafta sonuna doğru şöyle baktığım zaman çok güzel, frekansı çok yüksek bir kart çıkmış. Kara bulutlar nihayet dağılıyor ki hafta başlangıçta da böyle güzel bir vurgu vardı. O belirsiz alanlar netleşebilir. Anka kuşu misali yeniden doğabilirsin Kova burcu. Şimdi bazı kova burçları var ki mevcut durumundan çok mutsuz, rahatsız, üzgün, keşkeleri olan kova burçları var. Şimdi evren, döngüler sizi bu hafta pozitif yönde destekleyecektir. Sevgili kova burçları, yenilik enerjisi de sizleri desteklemekte hafta sonunda. Bana kalırsa bu hafta full. Şöyle ki yeni kararlar almak istiyorsanız şayet kendinize güvenin. Kendi potansiyelinize lütfen güveniniz. Yapamayacağınız hiçbir şey yok. Velev ki hani mevcut konumdan ötürü bir adım atamıyorsanız, mecburiyetlikleriniz varsa o zaman ilahi kaynağa sığınınız. Teslimiyet duygusuyla lütfen ilerleyiniz de der bu kart. Güçlü bir dönem içerisinde de giriyorsunuz aynı zamanda. Dedim ya işte, bu kartın böyle çok güzel bir vurgusu vardır. Belirsiz alanlar netleşebilir, barışma enerjileri var. İlişkinizde, mevcut konumunuzda bir canlanma da yaşayabilirsiniz. İşte bunun hazzı da bambaşkadır. Sevgili Kova burçları, bu haftaya dair dilerim nice mucizeler, böyle tatlı tesadüfler, güzellikler sizi bulur ki öyle olasılıklar da var. Dilerim yüzünüz hep güler. Umarım beğendiniz sevgili Kova burçları. Diğer bir açılma denk. Kendinize çok çok iyi bakın, olur mu? Hoşça kal sevgili Kova burcu.